Basiret körlüğünün sebebi üçtür. Evet, yani kalp gözünün körlüğünün sebebi üçtür. Bir, bedeni Allah Teala'ya isyan sayılabilecek işlerde kullanmak.
Summun bukmun umyun fehum lâ yerci'ûn. Bakara Suresi on sekizinci ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu dersimizde Bakara suresi on sekizinci ayetin tefsirine geçiyoruz. Allahu Teala mealen şöyle buyurmakta. Onlar sağırlar, dilsizler ve körlerdir. Bu sebeple onlar geri dönemezler. Münafıklar hakka karşı sağır olduklarından onu asla kabul etmezler. Kabul etmedikleri için de sanki işitmemiş gibidirler. Summun, kulak deliklerinin kapalı olması, havanın kulak içine girip dalgalanarak ses meydana getirememesi demektir. Evet, işitmemek manası bu manada ortaya çıkmış oluyor. Onlar hakkı söylememek bakımından dilsiz kesilmişlerdir. Asla onu söyleyemezler. Çünkü gönüllerinde izhar ettikleri imanın tam zıttı olan nifak yer etmiştir. Onlar nifaklarını gizlemişlerdir. Böyle olunca sanki hiç konuşmaya güç ve istidatları yokmuş gibi nitelenmişlerdir. Bükmün, dilde bulunan bir kusurdur. Bu kusur sebebiyle kişi harfleri çıkarıp kelimeleri telaffuz etmeye imkan bulamaz. Öyle ya, bazı insanlar hani e, dilde bulunan bir kusurdan dolayı bazı harfleri çıkaramaz, telaffuz edemez. Şimdi buradan izahat yapıyor. Onlar kendilerini hidayete götürecek ve ibret alacak nazardan, bakıştan mahrumdurlar. Basireti olmayan, gözü olmayan kimse gibidir. Umyun kelimesi burada hem basarın hem basiretin yokluğu anlamında kullanılmıştır. Yani hem görüş yok hem kalbi görüş yok. Basiret, kalp gözünün görmesi manasına da geliyor ya. Münafıkların dünyadaki durumları böyle olduğundan ahirette de benzeri bir azaba uğratılacaklardır. Bu konuda Allah Teala Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Kıyamet günü onları yüzü koyun, kör, dilsiz ve sağır bir halde haşrederiz. Kıyamet günü münafıklar Allah'ın selamını işitemezler. Allah ile konuşamazlar ve onu göremezler. Müslümanlar ise dünyada hakkı işitip onu konuştukları ve ona nazar kıldıkları için kıyamet günü Allah Teala'nın hitabı, cemali ve selamı ile ikram olunacaklardır.
Münafıklar anlatılan özelliklere sahip olduklarından dolayı dalaletten kurtulup terk ettikleri hidayete asla dönemezler. Bu ayet bir önceki ayetteki temsilin neticesi ve özetidir. Yine ayet aslında münafıkların organlarını kullanmak suretiyle hidayete dönüş imkanına sahip olduklarını ifade eder. Çünkü ayette onlar kulak, dil, göz gibi organları gerektiği şekilde kullanmamaları sebebiyle kınanmıştırlar. Dolayısıyla Allah Teala'nın onlar sağırdırlar, dilsizdirler ve kördürler buyruğu münafıklarda kulak, dil ve göz duyularının olmadığını değil, bilakis münafıkların bunları lehlerine kullanmadıklarını belirtmektedir. Sadi Kaddesallahu sırruh şöyle demiştir. Dilin vazifesi Hakk'a şükretmektir. O şükür için gelmiştir. Ey Hakk'ı tanıyan, dilini gıybetle meşgul etme. Kulak, Kur'an'ı dinleyen, öğütleri duyan organdır. Boş iftiraya ve lüzumsuz laflara kulak verme. Gözler, Cenab-ı Hakk'ın sanatını görmek için güzeldir. Kardeşinin ve dostunun kusurunu görme. Gözünü yum, demiştir. Allah Teala, işte biz ayetleri böyle açıklıyoruz. Artık herhalde döner yola gelirler buyurarak kullarını emirlerini tutup nehilerinden kaçınmak suretiyle kendisine doğru yönelmeye teşvik etmektedir. Çünkü insanlar kendi istekleriyle dönmeseler bile ölüm ve tekrar dirilmekle ona döneceklerdir. Nitekim Allah Teala her can ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyurarak bu neticeyi haber vermektedir. Kim kendi fiil ve iradesiyle dünyada iken Allah'a döner ve biz Allah içiniz ve ona döneceğiz diyerek bunu tasdik ederse kendisine ey huzura eren nefis, sen ondan, o da senden hoşnut ve razı olarak dön Rabbine. İyi kullarım arasına gir, cennetime gir şeklinde hitap olunur. Hikaye olunduğuna göre eski zamanda zulmü ve kibri ile meşhur bir hükümdar çok sağlam süslü bir köşk yaptırmış. Köşkün yanına yaklaşılmaması için tembih etmiş. Köşküne dikkatli bir şekilde bakanı dahi hemen yakalayıp öldürmekteymiş. Durum böylece devam etmekte iken halktan biri hükümdara gelerek ona vaaz ve nasihatta bulunmuş. Fakat hükümdar adamın öğütlerine kulak bile vermemiş. Bunun üzerine hükümdara nasihatta bulunan salih kişi hükümdarın ülkesini terk ederek başka bir yere hicret etmiş. Orada kendisine kamıştan bir kulübe yapmış ve içerisinde Allah'a kulluk etmeye devam etmiş. Hükümdar köşkte arkadaşları huzurunda ayakta bekleşirken ölüm meleği genç ve yakışıklı bir adam şeklinde gelip köşkün etrafında dönmeye ve ara sıra başını kaldırarak köşke doğru bakmaya başlamış.
Nedimlerinden birisi hükümdara, "Ey Melik, biz bir adamın köşkün etrafında dönüp ona baktığını görüyoruz" demiş. Bunun üzerine hükümdar, köşküne bakan kimseyi görmek için uygun bir yere gelip onu görmüş ve "Bu adam ya delidir ya yabancı bir yolcudur. Yanına inin ve onu öldürün" diye emretmiş. Melik'in adamlarından biri inip öldürmek üzere kılıcını kaldırınca ölüm meleği tarafından ruhu kabzolunup yere yığılmış. Melik gönderdiği adamın öldürüldüğünü haber alınca köşkün etrafında dönen kişiyi öldürmek üzere bir başkasını görevlendirmiş. O da öldürülünce Melik son derece öfkelenerek kılıcını eline alıp adamın yanına inmiş. "Sen kimsin? Köşkümün yanına yaklaşman yetmiyormuş gibi iki adamımı da öldürdün" demiş. Adam, "Ey Melik, sen beni tanımadın mı? Ben ölüm meleğiyim" demiş. Hükümdar korkusundan titremeye başlamış ve elinden kılıcı düşmüş. "İşte seni şimdi tanıdım" demiş. Geri geri çekilmeye başlamış. Ondan paçayı sıyırabileceğini sanmış. Fakat Azrail, "Nereye gidiyorsun? Ben senin ruhunu kabzetmekle görevlendirildim" demiş. Melik, ehlinin yanına dönüp onlarla vedalaşmak ve vasiyette bulunmak için izin istemiş. Azrail, "Bunu daha önce yapmalıydın" diyerek ruhunu kabzetmiş. Ölüm meleği daha sonra sultana nasihat eden salih zatın yanına gelmiş ve "Ey salih insan, müjde! Ben ölüm meleğiyim. Senin nasihatlarına kulak asmayan o zalim hükümdarın ruhunu kabzettim" demiş. Azrail bunu söyleyip de geri dönmek isteyince Allah Teala ona o salih zatın da ruhunu kabzetmesini vahyetmiş. Bunun üzerine melek o adama, "Allah Teala bana senin canını almamı da emretti" demiş. O salih kişi de köyüne dönüp ailesine vasiyette bulunmak ve onlarla vedalaşmak için mühlet istemiş. Allah Teala tarafından kendisine müsaade edilmesi emrolunmuş. O salih zat köyüne gitmek üzere niyet edip yola çıkınca kendisine bir düşünce gelmiş ve gitmekten vazgeçmiş. Azrail'e, "Ey ölüm meleği! Alemi ve dostlarımı görünce kalbimdeki düşüncenin değişmesinden korkuyorum. Bu sebeple benim ruhumu hemen şimdi kabzet. Allah Teala ehlü iyalime benden daha hayırlıdır diye ricada bulunmuş ve ruhu orada kabzolunmuş. Ariflerden birisi şöyle demiştir. Kendisine bütün hayırları bağışlayan Mevlasından kaçan, bekası olmayan nefsani ve dünyevi şeyler peşinde koşan kimseye şaşarım. Allah'tan kaçış ve kurtuluş mümkün değildir.
Ama gerçek şu ki gözler kör olmaz, lakin sinelerdeki kalpler kör olur buyrulur ayette. Basiret körlüğünün sebebi üçtür. Evet, yani kalp gözünün körlüğünün sebebi üçtür. Bir. Bedeni Allah Teala'ya isyan sayılabilecek işlerde kullanmak. Evet, bu ayette de belirtildiği gibi bir nur. Önünü aydınlatan önlerinde bir nur bulunacaktır müminlerin. İki. Allah'a taatte yapmacık davranmak. Üç. Allah'a değil mahlukatına tamah etmek. Yaratıkların elindekilere göz dikmek. Evet, bunlar basiret körlüğüne sebep olur diyor. Kalp gözünün görmemesine sebep olur diyor. Basiret körelince kul haktan yüz çevirip halka yönelir. Et-Tevilatün Necmiye'de der ki, Bakara suresinin on yedinci ve on sekizinci ayetlerinde şuna işaret edilmektedir. Başlangıç hali güzel olan mürit, bir müddet iradesini terbiye etmeye yoluna girip epey bir zaman sohbetin şiddetli sıkıntılarına katlanarak müritlik nuruyla nurlanır. Öyle ki <coughs> içinde talep ateşi tutuşur ve bu ateş çevresini aydınlatır. Bu suretle mürid, saadet ve şekavet sebeplerini öğrenerek kendisini kurtaracak olan sohbet ipine yapışır. Hizmete sarılır, dünyadan uzaklaşır. Nefsinin arzu ve isteklerini kesmeye yönelir. Kalp safhasından şevk parıltıları doğar ve ruh nurlarından zevk şimşekleri çakar. Bu noktaya ulaşan mürid, nefsinin hilesine aldanarak Allah'ın mekrinden emin olmaya başlar ve nefsin tuzağına düşer. Bakın ne kadar yol aldı mürid, nerelere geldi artık, ama bir takım kendinde gelişmeler olmasına rağmen nefsinin hilesi, tüm nefs o kadar tuzakları var ki dedik ya, ne ince tuzakları vardır bunu. Bunların bütün tuzaklarını bilmek bir hünerdir. Nefsin hilesine aldanarak Allah'ın mekrinden emin olmaya başlar ve nefsin tuzağına düşer. Yani artık Allah'ın tuzağına düşmeyeceğini zanneder. Bayağı şeyler öğrendim, biliyorum, tuzağa düşmem. Nefs beni kandıramaz gibi düşüncelere girer ama tuzağa düşer. Bu anda kendisini vesvese ve evhamların içinde bulur. Dünya zevk ve nasiplerine tekrar döner. Önce terk etmişti bunları.
Dünya zevk ve nasiplerine tekrar döner. Güneşi kaybolur. Nefsi karanlıklar içinde kalır. Vuslattan önce visal ipi kopar. Vasıl olmadan, nihayete ermeden o yapıştığı ip kopmuş olur. Girmiş olduğu cennetten çıkar. Daha önce cennet misali bir hayat yaşıyordu ya. Nefis terbiye ve tezkiyesiyle meşgulken. Sonra bu cennetten çıkar. Usanç ve bıkkınlıkla çok kötü bir duruma düşer. Nitekim bu konuda Allah Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Halbuki o gün onlar için Allah tarafından hiç hesaba katmadıkları şeyler ortaya çıkmıştır buyurmaktadır. Onların misak günü Allah Teala'nın hitabını duyan kalp kulakları sağır, Rablerine evet sen bizim Rabbimizsin diye cevap veren ağızları dilsiz, onun rububiyet cemalini müşahede edip onu tanıyan gözleri kördür. Bu sebeple onlar değil cennetteki menzillere, daha önce içinde bulundukları ünsiyet bahçelerine bile dönemezler. Çünkü onlar misak günü gayb alemine açık olan kalp kapılarını arzularına uymak, dünya lezzetlerine kapılmak, nifak ve hile yollarına sapmak suretiyle kapatmışlardır. Bu sebeple kutsiyet yönünden onların üzerine asla rüzgar esmemiş, ilahi cihetten gelmemiş. O, onlar da ruhların nefhalarından hiçbir koku alamamışlar ve kalpleri hasta olmuştur. Sonra Allah Teala'nın biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir şeklinde ifade buyurduğu üzere beraberlerinde hastalıklara deva bulunan doktorlar göndermiştir. Kur'an'ı kabullenen müminler gönderilen bu doktorları tasdik etmişler ve onların tavsiye ettikleri devaları kabullenmişlerdir. Nefislerine zulmederek doktorları tasdik etmeyen ve verdikleri ilaçları kullanmayanlar için ise deva hastalık, şifa da veba olmuştur. İşte Allah Teala şifa olan bu Kur'an-ı Kerim zalimlerin ise yalnızca isyanlarını arttırır buyurmak da bunu ifade etmiştir. Evet, halbuki şifadır Kur'an-ı Kerim kime? Mümine. Ama o kafirlere ise onların da isyanlarını arttırıyor. Onlara da halbuki bu şifa olan şey e, zehir hükmüne geçiyor yani. Bu gibi kimseler rahmet ehli olmaktan kaçtıkları için sağırlık ve körlüğü mucip olan bir lanete maruz kalmışlardır. Bu konuda Allah Teala'nın şu beyanı vardır. İşte bunlar Allah'ın kendilerinin lanetlediği, bu yüzden kulaklarını sağır ve gözlerini kör kıldığı kimselerdir buyurulmaktadır. Evet, on sekizinci ayetin tefsiri de burada bitti.